Selam YouTube. Bugün size öyle bir hikaye anlatacağım ki inanamayacaksınız. on beş yıllık bir aile sırrını yanlışlıkla patlattım ve kelimenin tam anlamıyla yıllık kamp tatilimizi havaya uçurdum. Her şey ailem için kutsal sayılan o geleneksel kamp gezimizde başladı. Babamın on beş yıl önce kaybettiği, İtalya'dan getirdiği meşhur mangalı bilir misiniz? İşte babam her yıl olduğu gibi yine o mangalın yasını tutarken on yaşındaki yeğenim Liam bana dönüp "Keşke dedemi mutlu etmek için o mangalı bulabilsek" dedi. İşte o an her şeyi mahveden o cümleyi söyledim. "Boş ver Liam, o mangal kaybolmadı. Teyzen Maya yanlışlıkla göle attı. Sonra da annenle birlikte yok ettiler." Tam arkamda kimin olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Annem ve babam, babamın yüzündeki ifadeyi görmeliydiniz. on beş yıllık bir yalan ortaya çıkmıştı. Annem evliliklerini kurtarmak için yaptığını söyledi. Ablam ise sırrını ifşa ettiğim için bana kızgın. Şimdi herkes bana düşman ve babam çadırından çıkmıyor. Sizce ben mi hatalıyım? Yorumlarda buluşalım. Bu karmaşadan nasıl çıkacağım bilmiyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.